Arkadaşlar, yeni bir hesap açtım.
Hı?
Merhaba Barbie.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sana çocuğumu göstereyim mi?
E, tamam.
Bak burada.
Tamam. Aa, çocuğuna bak ya. Bebelakmış.
Aa! Seni yaramaz hırsız.
Aa! Kaç. Kaç. Beni yakalayacak, beni yakalayacak.
Uçma gücü.
Benim de şu. Aa!
Süper benekler.
Aa!
Sen orada kal.
Bayılmadı bu ya. Hayır.
Gel buraya.
Aa! Heh, yeter. Gel buraya. Ha.
Ver şunu ya.
Ef tamam.
Seni artık ziyaret etmeyeceğim.
Tamam ya. Üf. Arkadaşlar, kanal bu kadardı herhalde.
Benim kocam ne? Sen bilmiyorsun.
Hadi, hadi göster kocana. Hadi göster. Hadi göster.
İstanbul'da nerede olduğunu bilmiyorum.
He, İstanbul'da mı? He, o zaman bana sataşma. Ben İstanbul'un müdürüyüm. Tamam, İstanbul'un başkanıyım ben. İstanbul'u ben kurdum. <laughs> Evet, başka bir hesapta görüşürüz.
Ayıp bir şey.
Arkadaşlar, başka bir hesap açmıyorum. Neyse, biraz uyuyayım. O zamana kadar ben yatayım.
Bu çok ayıp bir şey diyorum.
Tamam, ben yatacağım, yatacağım. Yatacağım ben.
Öyle olsun.
Hadi. Oh. Sabah olmuş be. Zaten herhalde sabah da. Bir saatçik uyudum herhalde. Neyse. Etrafı gözleyeyim.
Gel. Kapı açık.
Ne haber?
Oo,
Ne oldu?
sen de kimsin?
Hatırlamıyor musun ya ben?
Hatırlamıyorum.
Ya iyice senin kafan gitmiş ha.
<laughs>